Evet. Şimdi bir önceki o yaptığımız hani ışından sonra cisim görüntü oluşumu, buna kısaca birkaç hatırlatma yapayım. Arkadaşlar bunu çizim yaparak formülü kullanmadan görüntüyü oluşturabiliriz. Şekilde gördüğünüz gibi iki F'nin dışında biraz da büyükçe çizdim rahat görünsün diye bir cismimiz var. Bunun görüntüsü nerede oluşur? Öncelikle mutlaka her soruda genel bilmemiz gereken kısmı bir tekrar edeyim. Arkadaşlar dikey şekiller mutlaka yine dikey oluyor. Yatay henüz hiç yapmadık yani dikey olmayanları. Bugün işte onları yapacağız. Ama önce bunları bir hatırlayalım.
Dediğiniz sesler hep kesildi.
Evet, evet. Tekrarlıyorum. Daha yavaş konuşayım. Dikey şekiller mutlaka yine dikey görüntü veriyor arkadaşlar. Hani bunu aynalardan da hatırlıyorsunuzdur. Orada da aynıydı. Ee, şimdi tam dikey olmayan şekilleri de bugün yapacağız. Onları göreceğiz ki şekilleri değişecek arkadaşlar. Şimdi birincisi bu. Dikey şekiller mutlaka yine dikey çıkacak. Daha sonra ikincisi de sevgili dostlar, eğer görüntü gerçek ise, yani ışınların kendi... Evet, yine görüntümüz bir gitti geldi. Evet, yani yine ışınların kendisinin kesişmesiyle oluşuyorsa görüntü gerçekti. Şimdi görüntü gerçek ise arkadaşlar mutlaka ters dönmeli. Aynı aynalardaki gibi. Daha önce yani birinci dönem aynaları görmüş olmamızın iyi yanı bu. Ee, hani hep verdiğim örnekti. Sabah düz aynaya bakarsınız. Aynada kendinizi görürsünüz. Ama düzdür karşınızdaki kişi ve siz kendiniz olduğunuza göre karşıdaki sanal olması gerekir. Bu da demektir ki sanal görüntü düz arkadaşlar. Yani kendinizin <laughs> ters bir görüntüsünü görürseniz onu gerçek olarak adlandırıyoruz. Tabii biz ayrıca derste gerçek ve sanal kavramına da epeyce girmiştik değil mi? Hani gerçek ve sanal nasıl bir kavram diye. Ama şimdi onları bir kenara bırakayım. Sevgili dostlar, bizim için önemli olan eğer görüntü gerçekse ters dönmeli. Yani baş aşağı birbirine göre e, ters olmalılar, baş aşağı baş yukarı şeklinde. Yok, eğer arkadaşlar eğer görüntü sanal ise düz olmalı. Bunda anlaştık değil mi? Şimdi bunun şeklini ben şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar. Kabaca normalde cetvel kullanarak ölçülü bir kağıtta tam sonuç verir. Ama kabaca sevgili dostlar ışınlarla bunun oluşumunu göstermeye çalışayım. Bir müddet sonra artık ışınları çizmeden direkt hani yazma yoluna gitmiştik. Arkadaşlar ilk olarak üç tane ışınımız var ki bunlar çok kolay bildiğimiz ışınlar. Birincisi paralel gelen ışınlar. Paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde gidiyordu. Dolayısıyla o ışını çizebilirim. İkinci olarak şu orijine çizilen ışınlar çok kolay oluyor. Çünkü bunlar hiç kırılmıyorlar. Şu merkez, orijin, orijine çizilen ışınlar hiç kırılmazlar. Aynen giderler. Şu an henüz bir şey çizmediğim için görünmüyordur.
Üçüncüsü de merkezden gelen ışınlar. Merkezden gelen ışınlar da merkeze gidiyor. Bunlar çok iyi bilindiği için başka ışın da olabilir tabii ama genelde bu ışınlardan yararlanmak iyi oluyor. Şimdi sevgili dostlar ben ışınımızı çizeyim. İlk olarak e, paralel olanı çiziyorum. Bakın paralel bir ışın tam cismin uç kısmından çiziyorum ve şu odaktan geçecek şekilde gönderiyorum. Nasıl? Kırmızı ışıkla çizdiğim çizgi görünüyor mu arkadaşlar? Biraz ince çünkü diğerine göre. Dediğim gibi video bittikten sonra da yani ben bunu Moodle'a eklediğimde, YouTube'a koyduğumda zaten o zaman daha büyük ekran olacak. Çok daha net görünecek. Ayrıca bu kağıtların da yine fotokopilerini ben çekip sisteme yükleyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar oradan da çok rahat takip edebileceksiniz. Şimdi ikinci bir ışın daha çizeceğim sevgili dostlar. İkinci ışınımı bakın yine e, şuradaki odağa çiziyorum. Aslında orijine çizebiliriz. Orijin çok daha kolay olur ama ben şu noktaya çizeyim. Evet şöyle. Yaklaşık tabii kabataslak bir çizim yapıyorum. Odaktan gelen ışın da paralel geçecektir. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu iki ışını uzattığımda bir noktada kesişecek. İşte bu kesiştiği nokta bize cismin yerini değil ama cismin ucundaki şu noktanın yerini söylüyor. Çünkü biliyorsunuz sevgili dostlar bir noktanın dahi görüntüsünü oluşturmak bizim için oldukça zor. Çünkü bir noktanın dahi olsa görüntüsünü oluşturmak için en az iki ışın çizmek gerekiyor. İşte benim bu iki tane çizdiğim kırmızı ışınlar. Sevgili dostlar, dolayısıyla bu nokta bana sadece ucun oluştuğu yeri söylüyor. Daha sonra cismi hani şu dikey cisimlerin görüntüleri de dikey olur bilgisi vardı ya, ondan yararlanarak çiziyorum işte. Dolayısıyla buraya getirip bakın arkadaşlar o dik olduğu için görüntünün de burada dik olacağını varsayıyorum. Ve görüntümü oluşturmuş oluyorum. Şimdi kalıyor okun yönü. E, bakın ışınların kendisi oluşturduğuna göre gerçek bir görüntü olmalı. Gerçek görüntü olduğu işte ters dönmüş olması gerekiyor. Zaten okun yeri de bu iki ışının kesiştiği yer olmalıydı. Evet arkadaşlar, e, hatta bunu belki sizler şimdi artık epeyce hani konuya hakim olduysanız e, direkt fark etmişsinizdir. Zaten merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü iki F ile F arasında, iki F'nin dışındaki. Buna genelde merkez dememeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar şu merceğin bir de ortası var. Hani orijin diyeceğim buna da ikisi karışmasın diye. Bunu orijin, buna iki F demek daha mantıklı. Çünkü aslında burada bir merkez yok. Değil mi? Hani e, aynalardaki merkez gibi merkez değil burası. Dolayısıyla iki F daha mantıklı. Evet, iki F'nin dışındaki cismin görüntüsü F ile iki F arasında gerçek olarak.
Hocam,
Evet.
F ile cisim arasındaki uzaklık mı iki F yoksa orijinle cisim arasındaki mi?
Ee, yok. Bu e, mercekle şu, şu mercekten orijine olan uzaklık F, bir diğeri iki F, cisim iki F'den de uzakta.
F, evet.
iki F'den de uzakta.
Ha, tamam.
Mercekten.
Yani şu, e, odak, mercek, e, pardon, odakla e, cisim arası F olmuş oluyor, doğru mu?
Evet.
F uzak.
Yani hemen hemen. Belki de sıfır nokta sekiz F'dir.
Tamam.
Rastgele bir yer burada. Ama burada önemli bir
Tamam, tamam. Yani orayı F gibi görüyorum ben buradan da o yüzden sormak istedim.
olur. Yani şurayı diyorsun değil mi? Şu, şu an işaretlediğim yer.
Evet.
Tabii tabii olabilir. Örneğin burası üç F olsa tam bir buçukta olur bu. Ama genel olsun. Yani iki F'den dışarıda bir yerde diyelim. iki F'nin dışında.
Tamam.
E, formülümüzde unutmayın uzaklıkları her zaman orijine. Yani örneğin şurası D C ismini alacak. Şurası da D G ismini alacak. Bu önemli çünkü hani hatırlarsanız boylarını da bulmak için bu uzaklıklara ihtiyacımız oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu bırakmadan bir iki ışın daha çizeyim bunun üzerinde. Örneğin bu oku bulmak için dediğim gibi şu orijine çizilen ışın da çok ünlüdür. Ee, bu da kolay bir ışındır. Bunu özellikle farklı bir kalemle çizeyim daha rahat görünsün arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle tam orta noktaya doğru gönderirseniz, tabii benimki kaba taslak olduğu için tam uymayabilir ama tam ölçekli bir cetvelle çizerseniz tam şu noktadan geçer arkadaşlar. Ki benimki de geçti yani. Gördüğünüz gibi hani her yol Roma derler ya sevgili dostlar, buradan hangi ışını çizerseniz çizin onların hepsi tam bu noktada kesişir. Burada önemli olan bildiğiniz bir ışını kullanmak. Nasıl olsa şu mavi çizdiğim en kolayıdır. Orijin hiç kırılmaz. Her zaman rahatlıkla çizilir sevgili dostlar. Kalır size bir ışın daha bulmak. O da genelde paralel ya da odaktan geçen olur. Çünkü bunlar da çok kolay bilinir. Ama diyorum ya zorlasak sevgili dostlar, örneğin bakın şu iki F'den geçecek şekilde bir ışın çizebilirseniz bu yani zorlayarak aslında çok daha farklı şeyler de yapmak mümkün. Bakın bunu uzatın. Bu öyle bir gider ki iki F'den geçecek ya. Bakın bu da ne yapar yapar gelir yine buradan kesişir. Hangi ışını çizerseniz çizin. Dediğim gibi iki tane olsun da nasıl olursa olsun. Benim önerim sevgili dostlar bir müddet sonra zaten ışını çizmeye gerek kalmaz. Daha önceki bilgilerimizi kullanarak. Benim önerim en sağlamı şu orijine çizilendir. Bir tane de paralel ya da odaktan geçecek şekilde çizdiniz mi biraz da mesafelere dikkat ederek mümkünse kareli defter. O çok güzel oluyor. Çünkü ölçekli oluyor o zaman. Velhasıl görüntüyü oluşturuyoruz. Şimdi bir kez daha özetleyeyim. Gördüğünüz gibi ters çıktı.
Düz çıktı. Bu bizim için çok çok önemli. Çünkü bunun sayesinde diğer noktaları oluşturmuyoruz. Yoksa aslında şuradaki her noktaya iki tane ışın çizerek <laughs> görüntüyü oluşturmam gerekir. Örneğin bakın şu alt noktayı çizmek için iki tane ışın lazım. Tonlarca ışın yapar. O yüzden ondan kurtulmak için sadece okun ucunu buldum. Sonra dedim ki dikeyden nasıl olsa bozulmaz. Evet. Şimdi başka bir örneğe geçeyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde de gördüğünüz gibi yine bir ince kenarlı mercek. İnce kenar merceğin önünde bu kez bakın odakla mercek arasında bir cismimiz var. Şimdi bunun görüntüsünü oluşturacağız. Bu iki farklı şekli seçmemin sebebi şu. Göreceksiniz ki bu sanal çıkacak. Az önceki gerçekti ve ters dönmüştü. Bu görüntüsü sanal çıkacak. Sanal olduğu için de düz olacak. Şimdi arkadaşlar yine önce bunu iki tane ışınla oluşturayım. Ee, az önce dediğim gibi birini orijine gönderiyorum. Evet, şöyle orijinden geçerek gitsin. Şöyle bu da böyle bu doğru üzerinde bir yer. Şimdi görüntünün yerini bulmak için, tabii görüntünün yeri derken şu sivri ucun görüntüsünü. En az bir ışın daha lazım. Bunu da nereden çizelim? Örneğin arkadaşlar bakın paralel çizelim. En ünlüsü odur çünkü en kolay o gelir insana. Paralel çiziyorum. Şimdi bu paralel gelen de bakın tam odaktan geçecek şekilde gidecektir. Şimdi arkadaşlar eğer ölçekleriniz doğru şekilde kabataslak bile olsa yaklaşık doğru çizilmişse bakın çok bariz şekilde görünüyor ki bunlar açılıyor. Açıldığını net görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu iki ışın kesişemez. Bu bizim için çok önemli. Çünkü eğer bu iki ışın kesişmiyorsa görüntümüz gerçek değil. Çünkü bunlar ancak arka tarafta kesişebilecekler. Dolayısıyla bu da bakın uzantıdır. Işığın kendi değil. Evet, bakın benim şeklimde şurada bir yerde kesişti. Dolayısıyla görüntü sanal olmalı. Zaten beklediğimiz gibi de bakın düz çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Yani iki, iki, iki üç ışını bildiniz mi gördüğünüz gibi hata yapma olasılığınız çok düşük. Ama biraz egzersiz, biraz soru çözmek lazım hani. E, zaten bir müddet sonra şekilde ezberliyorsunuz. Örneğin böylece bunu artık genelleyebilirim. İnce kenarlı mercekte mercek ile odak arasına konulan bir cismin her zaman sanal görüntüsü oluşuyor. Arkadaşlar aslında e, bu bizim e, büyüteç diye bildiğimiz şey. Bakın şu küçük e, koronavirüsü olsun. <laughs> Tabii çok güzel bir örnek olmuyor. Çünkü ne yazık ki mercekle koronavirüsü göremeyiz ama en azından onu sembolize edelim. Dolayısıyla şuradan bakan bir göz, bakın göz de şurada olmalı tabii değil mi? Işınların geldiği yerden. Gördüğünüz gibi buradan bakan bir göz buradaki küçük cismi Şu kırmızı olarak görüyor. Daha büyük görüyor. Şu basit piyasadaki üç beş liralık büyüteçler tam olarak bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hatta işte benim geçen hafta... Evet.
Çok özür dilerim, kapı çaldı da ben şu odağa paralel çizdik de sonra ne oldu oraya göre.
Tabii tabii olur. Tekrarlayayım dostum. Şimdi iki tane ışın çizmek gerekiyordu. Bunlardan ilki, e, ilkini şöyle
Orijine çizdik.
orijinden çizdim. Heh, şimdi ikinci ışını da paralel çizdim.
Orada vardı. Evet.
İkinci ışın paralel çizilince odaktan geçirdim. Sonra burası önemliydi.
Evet.
Baktım ki bu iki ışın açılıyor. Şimdi bu iki ışın giderek açılıyorsa evet kesişemez.
Kesişmiyor.
Bu önemli çünkü kesişseydi görüntü gerçek olurdu. Şimdi bunlar kesişmediğini anlayınca baktım ki bu görüntü sanal. Dolayısıyla uzantılarını yani arka tarafa doğru ışınları uzatarak kesiştirdim. Bu kesiştiği yer bize görüntünün yerini verdi.
Hı.
Görüntü tabii iki F'nin dışında da olabilirdi. Önemli olan burada e, sevgili dostlar merceklerde, ince kenar mercekte odak ile mercek arasında konulan cismin görüntüsü her zaman sanal arkasında çıkar. Her zaman arkasında, şuraya da rastlayabilirdi. Diyorum ya şunun yapacağı açıya bağlıydı. Bunun boyuna bağlıydı. Dolayısıyla yani bulunduğu yere daha doğrusu boyu değil.
Onların arka tarafta kesiştiği yerden itibaren alıyoruz.
Aynen. Aynen o kesiştiği yerde okunucu var. Sadece okunucunu buluyor bu şekilde.
Tabii sanal olduğu için de düz olmuş oluyor.
Tabii. Sonra da diyorum ki nasıl olsa dik olduğundan görüntü burada boyu büyümüş olarak olmalı. Hakikaten de bakın gördüğünüz gibi her zaman gibi cismi olan cismin merci uzaklığı görüntünün merci uzaklığını karşılaştırırsak bakın görüntünün merci uzaklığı daha büyük. O yüzden de boyu da daha büyük.
Evet.
Gördüğünüz gibi ana kısım bu arkadaşlar. Bundan sonrası bol bol soru çözüp bunu ışınla çözmeden, ışın çizmeden yapacak hale gelmek. Şimdi bir tane daha. Ha bu arada sevgili dostlar bakın yine başka ışınlar da çizebilirdik. Mümkün olduğu kadar fazla ışın çizin arkadaşlar. Örneğin bakın ilginç bir ışın şu olabilirdi. Şu merkezden gelecek şekilde şöyle bir ışın gönderebilirdik. Bakın. Bu ışın paralel gidecekti değil mi? Dolayısıyla bakın bunlar yine kesişmiyorlar. Bunun da uzantısı tam burada kesişmiyor. Tabii benim şeklim birazcık abartayım, hile yapayım şöyle. Evet. Şurada çünkü o da olmalı. Mutlaka bu da bakın buraya gelirdi. Nasıl bir ışın çizerseniz çizin. Mutlaka hepsi şu noktada kesişecektir sevgili dostlar. Evet. Durumumuz budur. Şimdi bir örnek daha yapalım.
Bunların hepsini ben dediğim gibi e, görüntülerini çekip zaten yine sistemimize ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bolca böyle şekil koydum. Şimdi bunları ben ışınları çizmeden yapacağım ama her birinde böyle iki üç saniye bekleyerek önce siz düşünün. Örneğin birinci şekle bakarsanız arkadaşlar bu birinci kenarlı mercek. Birinci kenarlı mercekte tam iki F'ye konulmuş cismin görüntüsü sizce nerede çıkacaktır? Gerçek mi olacaktır? Düz mü olacaktır? Boyu büyük mü, küçük mü, eşit mi olacaktır? Her zaman aynı aynalarda yaptığımız gibi sınavımızda üç tane şeyi bilmemiz gerekiyor. Bunun yeri, şekli, büyüklüğü, ters mi, gerçek mi? Olayımız bu arkadaşlar. Şimdi ben bakın bunu direkt çizeceğim. Hiç ışınları çizmeden. iki F'deki cismin görüntüsü iki F'de ters ve boyu boyuna eşit olacak şekilde gerçek bir görüntü verecek. Evet, bir kez daha tekrarlayayım bakın. iki F'deki cismin görüntüsü iki F'de ters, gerçek, boyu boyuna eşit olacaktır. Şimdi bunu iki ışın çizerek göstereyim şöyle basitçe. Tabii yine tam oraya tutması için hile yapacağım. Çünkü benimkisi ölçekli bir şekil değil. Birini orijine çiziyorum. Birini de örneğin şu odağa çizeyim. Bu iki ışının kesiştiği nokta gördüğünüz gibi burası olacaktır. Şurada ufaktan hile yaptığımda görüyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. Şimdi sevgili dostlar, dediğim gibi ama kareli defter kullanırsanız o zaman hiç sıkıntınız olmaz. Ama bence burada e, bu şimdilik bizim için hani hep söylerim. Şu çocuklar bisiklete binmeyi öğrenirken kenarda iki tane arka tekerin yanında iki tane koruma tekerleği olur ya küçük. Bu ışınlar onun gibi bir şey. Biz ışınları çizmeden görüntüyü oluşturabilmeliyiz. Yani o kadar e, artık hepsinin yerini bilmeliyiz. Örneğin bu şeklin sevgili dostlar görüntüsü nerededir? Işınları çizmeden siz önce bir düşünün. İnce kenar mercekte tam odağa konulan H boyundaki cismin görüntüsü nerededir? üç saniye sayıyorum. Sevgili dostlar bunun görüntüsü oluşmayacaktır. Bakın bu sonsuz da hatırlarsanız çünkü sonsuzdaki odakta noktasal görüntü veriyordu. Odaktaki cismin görüntüsü ise tıpkı aynalardaki gibi sonsuzda belirsiz bir şekil çıkması lazım. Bunu şimdi ışın çizerek görmeye çalışayım. Yine birini orijine çiziyorum.
Evet, şöyle. İkinciyi de paralel çizeceğim. Çünkü paralel çok rahat bir ışındır. Şimdi arkadaşlar bakın bu kez o kadar sağlam bir yapıdayız ki e, kaba taslak çizmiş olsam bile en azından bakın şu uzaklıkla şu uzaklık eşit. E, dikey şurası da H. Dolayısıyla benzer üçgenlerden dolayı şu iki kenar kesinlikle paralel. Bunu hani kaba taslak çizim yapmış olsam bile rahatlıkla söyleyebiliyorum. Dolayısıyla iki paralel ışın hiçbir zaman kesişmez. Sadece sonsuzda kesiştiği varsayılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, cismimiz belirsiz diyoruz. Çünkü iki taraftan da hani gerçek ışınlar da kesişmiyor, uzantılar da kesişmiyor. Dolayısıyla görüntümüz sonsuzda e, belirsiz bir yapıda diyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi bir sonraki şekle geçiyorum. Şimdi sevgili dostlar F ile iki F arasındaki bir cismin görüntüsü. Ben direkt şekli çizeceğim önce yine. E, iki F'nin dışında olacak arkadaşlar. iki F'nin dışında olacak. E, ters olacak. Çünkü merceklerde arkadaşlar cisim bir yerde, görüntü öbür taraftaysa biri sağda biri solda olacak şekilde mutlaka gerçek oluyorlar. Aynı tarafta olurlarsa biri gerçek biri sanal oluyor. Onu oradan biliyorum. iki F'de olacak, ters olacak. Daha uzakta olduğu için de boyu daha büyük çıkacak arkadaşlar. Evet, işte bu. Şimdi bunu da ışınlarla çizeyim. Normalde bakın önce ışınları çizip görüntüyü oluşturmam gerekiyor. Ama bolca çöze çöze zamanla bunları ezberliyoruz. Şimdi bakın bir tane orijine çiziyorum şöyle. Orijine çizen. Sonra bir tane de örneğin odağı çizeyim. Bakın paralel de çizebilirdim. Ama odak bana daha kolay göründü şu an. Çünkü direkt orada hemen peşine de paralel gidecek. Sonra da gördüğünüz gibi paralel gidiyor. Yani iki ışın yeterli oluyor işin özü. Bir paralel giden ışın, bir de orijinden geçen ışın. Bunların kesiştiği yer cismi bize rahatlıkla verecektir. Siz de hani sınavda böyle bir soru olursa ben zaten şekli çizerim. Ama diyelim şeklin olmadığı bir soru. Şeklinizde şu F'leri eşit uzaklıkta hemen hemen dağıtırsanız arkadaşlar büyük bir sorun çıkmayacaktır. Bunu az önce çözmüştük. Dolayısıyla doğrudan kestirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arka tarafında çıkacak ama burada mı çıkacak, burada mı çıkacak bilmiyorum. Bu bulunduğu yere bağlı. Odağa yakın yerlerde ise sevgili dostlar o zaman bayağı uzakta bir yerde çıkıyor. Ama merceğe yakın bir yerlerde ise daha yakınlarda oluyor görüntü. Ben rastgele bir yere şöyle kabataslak çizeceğim. Örneğin şuraya çizeyim. Ama önemli olan mutlaka daha büyük olduğunu görebilmem. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi şöyle orijinal çizeceğiniz bir ışın zaten size bunu gösterir. Hatta galiba biraz daha büyük çizmeliyim. Evet, böyle bir şekil verecektir. Böylece arkadaşlar ince kenarlı mercekte görüntüyü de bir tekrar hatırlamış olduk. Bakın Hem özel ışınları hem de cisim görüntüyü hem gerçeği sanalı kullanmış olduk. Şimdi arkadaşlar kalın kenarlıları da bir şöyle bir tekrar edelim. Kalın kenarlı mercek öncelikle arkadaşlar çok kolay bir mercek oluyor. Çünkü böyle bir mercekte gerçek bir cismin sadece tek bir görüntü oluşma tipi var. Bakın bunu hemen iki ışın çizerek görebilirsiniz. Birincisini tam orijine çizeceğim yine. Evet, şimdi ikinci bir ışın daha lazım. İkinci ışını yani paralel olanı çizeyim. Çok çok önemli. Paralel gelen ışın odaktan geliyormuşçasına dağılması gerekir. Zaten adı üstünde kalın kenar mercek ışığı dağıtan mercek olduğu için bu ışınların toplanma olanağı yok arkadaşlar. Gerçek bir cisimde kalın kenarlı mercekte ışınlar hiçbir zaman sevgili dostlar toplanmazlar. Adı üstünde dağıtım, dağıtıcı mercek. Dolayısıyla ancak uzantılar kesişebilir. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat ederseniz bunun da şu ışın odaktan geçme zorunluluğu olduğu için iki ışının kesişebileceği yer her halükarda cisim nerede olursa olsun mutlaka odakla merceğin orijini arasında bir yerde olmak zorunda. Ve üstte olmak zorunda. Zaten üstte ise düz çıkacak görüntü, yani sanal. Zaten uzantılar olduğu için sanal çıkmalıydı. Evet, olayımız budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka ışınlar çizerek de bunu görebilirsiniz. Örneğin bakın çok e, şuradaki odaktan geçecek şekilde bir ışın çizeyim. Bu ışını ben hatırladığım için direkt çizeceğim. E, F bölü ikiden geliyormuşçasına gider arkadaşlar. Tabii o zaman formül kullanmak lazım. Ve bakın bunu da uzatırsanız yine neydir eder? Burada kesişir öbürleri olduğu gibi. Ama gördüğünüz gibi bu ışındansa paralel gelen ışın çok daha kolaydır. Rastgele bir ışın dahi çizseniz, bakın şöyle rastgele bir ışın. Bunun denklemde yerine koyarsanız, hani o ilk başlarda yaptığımız, hakikaten öyle bir yol izler ki arkadaşlar bu, ama çok zor matematiksel hesabı. Ee, öyle bir yol izler ki mutlaka uzantısı tam buradan geçecek şekilde kesecektir sevgili dostlar. Ne kadar çizerseniz çizin. Zaten bakın birini bulduktan sonra böylece rahatlıkla diğerlerinin hepsini kestirebiliyorum gördüğünüz gibi. Çünkü burada kesişeceklerini biliyorum artık onların. Evet, olayımız budur. Ee, sevgili dostlar, böylece bunu da bir tekrar edelim. Kalın kenarlı mercekte bir gerçek cismin görüntüsü her zaman sanal, düz, küçük ve e, mercekle odak uzaklığı arasında oluyor. Dediğim gibi bu şekillerin ben yine e, resimlerini çekip sisteme yüklerim. Bunu da şöyle bari hepsini toplu halde yapalım. Arkadaşlar buna böyle şekiller çizdim ama aslında hiç gerek yoktu. Çünkü hepsinde bakın görüntü düz, küçük, önünde. Ama en azından şunu söyleyeyim, bu tam F bölü ikiye rastlar.
Bakın buradakini bilemiyorum nereye rastlar. Ha, biliyorum tabii ki şu arada bir yerde ama hani tam yerini kestiremiyorum. Rastgele bir yere çizeceğim şöyle. Ama bir ışın çizerek tam yerinde bulabilirdik aslında. Bunda da şuralarda bir yerde. Ama en azından belki şu ikisi güzel bir soru olur arkadaşlar. Sizce şunun şuna oranla daha mı yakında, daha mı uzakta olmalı? O daha yaklaştıkça iki F'deki bunu çok kestiremiyorum. Uzağa götüreyim iyice. Sonsuzda olsaydı odakta olacaktı. O zaman uzaktakiler daha böyle odağa yakın bir yerde olması gerekir. Dolayısıyla e, bu da şu daha uzakta olduğuna göre biraz daha odağa yakın bir yere çizeceğim. Evet, şöyle çizeyim. Ama önemli olan gördüğünüz gibi yeri değişmiyor. Her zaman odakla e, aynı arasında. Örneğin şimdi bunlardan şunu ışınla oluşturmayı deneyeyim. Bakın birini yine orijine çizerdim. Zaten bakın bunu çizdiğinizde hemen boyu ortaya çıkıyor. Yani neredeyse şu şuralarda bir yerde işte. Bir ışın daha çizmek gerekecek. O da tabii ki paralel olan olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vay be yok tam da çok, çok, çok da güzel çizememişim. Biraz daha boyunu büyük çizmeliymişim demek ki. Şuradaymış. Bari şu yandakini de yapayım bakalım bu ne çıkacak. Şöyle çizersek onu bayağı yanlış çizmişim gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Çünkü boyu bunun üzerinde olması lazım. Tabii dediğim gibi çok orantılı da değil gerçekte. O kadar da evet. Gördüğünüz gibi şuradaymış gerçekte. Evet. Tabii ölçekli çizmediğimiz için bizim için önemli olan arkadaşlar odakla mercek arasında ve cismin boyundan küçük çıkması ve düz olması ve tabii sanal olması. Evet, üç şeyimizi böylece tamamlamış olduk. Yeri, şekli, yani düz mü ters mi, gerçek mi sanal mı? Zaten düz mü ters mi bulduğunuzda gerçek mi sanal mıyı da bulmuş oluyorsunuz. Şimdi gelelim bugünkü işimize. Daha bugünkü işimize başlamadık yani sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar